Okul alışverişi yaptık tabii ki. Ee, okul kıyafetlerinden söyleyeyim ben. Geçen sene nazaran iki iki buçuk kat zamlı aldık. Yani sadece bir tişört yüz elli lira. Geçen sene elli dokuz liraya almıştık. Öyle söyleyeyim. Pantolon yüz yirmi liraya almıştık. Bu sene iki yüz otuz dokuz lira. Onun dışında hani suluktur, defter, bunları hani saymaya gerek yok. Yani defter geçen sene yirmi liraya aldığımız bu sene kırk dokuz liraydı. Zamlı yani her şey. Yani çocuklar için kalkarız ama başka ihtiyaçlarımızdan fedakarlık yapardık. Zorlanırdık yani. Yani şimdi zorlanıyoruz ama hani asgari ücretleri düşünemiyorum. Söyleyeyim şimdi kreş parası bin üç yüz liraydı, bin sekiz yüz oldu. Kurum kreşi bu. Yani öyle söyleyeyim. Kurum olduğu için biraz daha indirimler. Dışarıda özel kreşler dört buçuk beş milyardan başlıyor. E, etüte gönderiyoruz çocuğumuzu. Devlet okulu olduğu için öğleden sonra etütte kalıyor. bin iki yüz liraydı, bin sekiz yüz liraya çıktı. Etüte servisi var ama o etüt masrafının içinde Allah'tan. Ya yakın zaten etüt merkezi, bir kilometre buraya.
Alışverişi yaptık. Ee, önce kıyafet alışverişi yaptık. Kıyafet alışverişimiz yaklaşık yedi yüz lira tuttu. Ee, üç tane tişört aldık, bir tane etek şort aldık, bir de sweatshirt aldık. Ee, kırtasiye alışverişimiz de öğretmenimiz liste göndermeden önce kafamıza göre geçen seneyi baz alarak yaptık. O da yaklaşık beş yüz lira tuttu ama daha öğretmenimizin ekstra istediği şeyler de muhakkak olacaktır. Ee, çok anımsamasam da ciddi oranda bir artış olduğunu zaten gözlemliyorum. Kendim de öğretmen olduğum için hani okuldaki öğrencilerimden de biliyorum, gerçekten ciddi anlamda bir artış var. Ee, geçen seneki defterlerini kullanan öğrencilerimiz vesaire, hani gerçekten sıkıntı yaşayan bir sürü öğrencimiz var maalesef. Kantin fiyatları da yine geçen seneyi baz alarak konuşursam birçok öğrenci hani cebinde düzgün bir şekilde harçlığı olmadığı için ancak yol parasını karşılayabiliyor. Yola da çünkü ciddi bir masraf yapıyor çocuklar. Hepsinin çünkü evi okul yakınında değil. Kantinde çoğu öğrenci maalesef istediği şeylere ulaşamıyor, alamıyordu geçen sene. Muhakkak ki eminim bu sene de böyle olacaktır. Bakalım.
İki yıla göre e, hemen hemen diyebilirim ki iki katına yakın fazla ödedik. Hemen bir kırtasiye alışverişi yaptık. Bir de kıyafet alışverişi yaptık. üç bin lira civarı. İki çocuk. Evet, evet. Geçen yıl da almıştık ama bir önceki yıldan e, sarkan kıyafetlerini de giydiler. Bu sene de öyle oldu. E, baştan sona bir kıyafet alışverişi değil de eksiklerini aldık. yüz lira civarıydı. Şey, pardon, e, geçen yıl e, yüz yüz elli lira civarıydı. Bu yıl üç yüz liraya yakın verdik. Evet, evet. Yapamazdım diye düşünüyorum.
Geçen yıl on üç parçaya beş yüz lira verirken bu yıl henüz almadım. Geçen yıldakiyle idare ediyoruz. Bu yıl iki katı artmış durumda, durumda tabii ki fiyat.
Kırtasiye malzemelerinde de geçen yıldan yine kullanıyoruz. Küçük oğlum abisinden kullanmaya devam ediyor. Eksiklerimizi tamamlıyoruz. Henüz almadık.
Tabii her şeyde bir artış oldu. Yani sadece kitap, defter bakımından değil, ülke genelinde her şey arttı. Bu sene tabii daha da daha pahalı. Ee, başladık bakalım, cep yakıyor. Daha işte yardımcı kitapları vesaire oldukça tabii daha da cep yakmaya başlayacak diye düşünüyorum. Bu kıyafeti geçen sene almıştık. Bol bol almıştık. Biraz da büyüktü. Onlarla idare ettik bu sene. <laughs> Bakalım e, tabii yine baktık ama fiyatlar tabii cep yakıyor yani. E, eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum. Zaten anne baba çalışmadan biraz e, bu devirde zor olacak geçinmek. Mecbur.